Hepimiz zaman zaman, eee, yaşamışızdır. Bir, eee, ortamda mutlaka bizim, eee, görülmediğimiz, eee, fark edilmediğimiz veya, emm, sorularımızın cevaplanmadığı, çok fazla dikkate alınmadığımız ortamlar olmuştur. Bu ortamları, eee, üzü-, üzülerek yaşarız. Yani bu ortamlarda kendimizi iyi hissetmeyiz, değersiz hissederiz ve, eee, mümkünse bir daha da aynı o ortama, eee, gitmemeye çalışırız. Kendimizi çekeriz ve içimize kapanırız. Eğer bunu sürekli yaşıyorsak da zaten, eee, başka yollar, eee, bularak kendimizi böyle ortamlardan uzaklaştırmaya çalışırız. Bunu, eee, tanımladığımda neyi, eee, söylemiş oluyoruz aslında? Dışlanmayı, eee, anlatmış ve tarif etmiş oluyoruz. Eee, dışlanma, dikkate alınmamak, eee, bir grup tarafından veya bazı kişiler tarafından dikkate alınmamak, yok sayılmak anlamına geliyor. Genellikle, eee, dezavantajlı olan, eee, kişilerin yaşadığı, eee, bir durum. Mesela bu dezavantajlı gruplar ya da kişiler kimler olabilir derseniz, eee, mesela suç işlemiş kişilerin, eee, yaşı-, daha sonrasında yaşayacağı bir durum. Eee, yoksul ve fakirlerin, ımm, dolayısıyla, eee, görülmediği, fark edilmediğini, eee, çok fazla, eee, görebiliriz. İşte eğer bir toplumda sonradan gelmiş göçmenseniz, azınlıksanız, eee, veya belli bir ırktansanız, eee, bundan dolayı yaşayabileceğiniz bir durum olabilir. Eee, hatta yaşlı insanların bile, eee, yaşadığı, eee, o bir durum haline gelebilir zaman zaman. E, ç-, okullarda çocukların akranlarına yaptıkları veya grup ve çetelerin yap-, birbirlerine yaptıkları bazı eylemler olabilir. Dolayısıyla aslında, e, çok da hemen, hemen hemen herkesin yaşayabileceği bir durum, e, olabilir bu. Genellikle dışlanmada bir mesaj, e, verilmek isteniyor, e, ve mesaj amacıyla o, e, dışlama yapılıyor. Bu mesaj nedir derseniz, işte karşımızdaki kişiye veya kişilere, işte senin kişiliğini, geldiğin yeri veya yaptıklarını beğenmiyoruz mesajı oluyor. İlk etapta bu tabii ki kişide, em, demin söylediğim gibi olumsuz duygulara ve, e, olumsuz davranışlara yol açabilir. Fakat bir taraftan da, e, olumlu bir, e, yönde de bu, e, sonuç ortaya çıkartabilir. Çünkü dışlanan kişinin gelişmesine ve farkındalığına yol açabilir. Eğer kendisinde karşı tarafın, e, beğenmediği şeyler gerçekten, e, varsa ve bunlar, eee, fark edildiyse o kişi bunları gidermeye, ge- kendisini geliştirmeye ve eksikliklerini tamamlamaya çalışarak ileriye doğru da bir adım atmasına sebep olabilir. Ama yine de, eee, toplumun mutluluğu ve huzuru için toplumsal kurumların böyle, eee, dışlamalarla ilgili çalışmalarını, eee, işte bilimsel birtakım, eee, araştırmaları, kurumların birtakım çalışmalar yapmasını sağlayarak toplumdaki genel orta seviye bir, eee, huzur ve mutluluğu yakalamaya yönelik olarak bu dışlanma, eee, eylemlerini çalışması gerekir bence. Eee, hem yani dışlanma psikolojik yönü olan hem de sosyolojik boyutu olan bir konu. Eee, psikolojik olarak bireyin kendisinin, eee, bilgilenmesi, farkına varması, yapacaklarını öğrenmesiyle ilgili olabilir. Ama bunun bile aşılması için aslında toplumsal birtakım yardım alması, eee, gerekebilir. Dolayısıyla daha çok toplumsal boyutuyla bence çözülmesi gereken, yani toplumsal olarak görülüp kabul edilip çözülmesi gereken bir, eee, konu ve durum olduğu düşünülebilir. Emm, çünkü biz, eee, sanıyoruz ki yani bu, eee, bir kişinin mutsuzluğu bizi ilgilendirmez. Eee, yeter ki ben, ailem işte huzurlu olsun, mutlu olsun, başkalarının yaşadıkları beni etkilemez gibi düşünüyoruz. Eee, böyle bir insanda eğilim var, genel bir eğilim var. Eee, aslında bu doğru değil. Eee, toplum birlikte eğer bir seviyeye, ortak bir, eee, huzura, ortak bir gelire, ortak imkânlara sahip olursa, eee, orada, eee, mutlu bir toplumdan söz edilebilir. Bu yüzden bizim, eee, bu yanlış düşünceden, birey olarak bütün insanların bu yanlış düşünceden ilk etapta kurtulması gerekir. Yani toplumun herhangi bir kesiminde yaşanan bir sorun, bir problem gelip bizi bir şekilde bulacaktır. Eee, burada da Peygamberimizin söylediği şeyi, eee, hatırlatmak isterim. Emm, Müslümanlar bir vücut gibidir. Onun herhangi bir yerinde bir hastalık ortaya çıktığında bütün vücut bundan etkilenir. Bu bilince kavuştuğumuz zaman da, eee, bunun, eee, sağlanması için hepimizin el birliğiyle hareket etmesi gerekir. Yani karşımızdaki insanları ve grupları fark ederek onların, eee, dezavantajlarını aşmasına yardımcı olarak, bunun için bir şey yaparak, bir adım atarak, e, toplumdaki ortak seviyeyi, o ortak, e, durumu, birbirine yakın durumu sağlamaya çalışmalıyız. Yine, e, bunun için okullarda eğitim önemli. Ee, insanların birbirine, e, saygı duyması, e, saygıyla yaklaşması, iş ortamlarında buna dikkat edilmesi, bunun için eğitimlerin yapılması, farkındalık yaratılması, hani televizyonların, e, işte sosyal medyanın bu, bu amaçla bir takım, e, devlet kurumları tarafından eğitim, eğitim amacıyla kullanılması, e, özellikle de küçük yaşlarda bunun kazandırılması çok önemli. Yine, e, Kur'an'da da dinimizde de buna, e, e, yönelik olarak bazı, e, farkındalıklar, e, yani insanın farkındalık yaşayabileceği ayetler var. Ondan bahsetmek istiyorum. Mesela, e, dinimizde de işte, e, özellikle yoksulların, e, ve, e, yetim çocuklarının, yetimlerin, e, e, za-, e, eksikliklerinin giderilmesiyle ilgili, merhamet duygusuyla insanlara yaklaşılmasıyla ilgili birçok tavsiyeler var. E, işte ze-, zekat, sadaka, e, işte yakındaki, etraftaki insanların mağduriyetlerini, e, maddi manevi sıkıntılarını görerek onlara yardım etme noktasında, e, bir bilinç, e, oluşturmaya çalışan birçok, pek çok, e, ayet var. E, aynı zamanda, e, özellikle, e, gönderilen elçilerle ilgili farkındalık, e, bize aslında toplumu nasıl daha çok geliştirebileceğimize de dair bir ipucu veriyor. İşte Rasullerin, e, yani gelen elçilerin, e, toplumun ileri gelenleriyle mücadelesi, onlara, e, yaptıkları yanlışları hatırlatmaları, Allah katında herkesin eşit olduğunu söylemeleri, bununla ilgili bir mücadele vermeleri, onlara, e, doğruyu göstermeye ve doğru yola çağırmaya çalışmaları aslında toplumsal bir dönüşümün, eylemin ipuçlarını veriyor. Böyle bir, e, farkındalık, e, bize şunu anlatıyor. Birilerinin her zaman, e, açıkça, yani kendi menfaatine dokunmasa bile, kendi yararına olmasa bile, e, yap-, yaşanan haksızlıklarla mücadeleyi açıkça başlatması, e, bunun için çalışması, e, buna yönelik olarak eylemlerde bulunmasını hatırlatan ve değişimin, dönüşümün ancak bu şekilde olacağını hatırlatan, e, bir, e, örnek davranış şekli.
Yani sadece dini gerçekleri getiren bir elçi olarak bakmamak lazım. Resullerin, bütün gelen elçilerin görevi toplumda yanlış olan neyse bunu düzeltmeye çalışmaları, ezilen kesimlere, gruplara sahip çıkmaları ve e, haksızlıkları gidermeye çalışmalarıyla ilgili bir farkındalık e, yaratmaya çalıştıklarını anlam- anlamalıyız. Bunu dile getirmeliyiz. Ee, dış, dışlanan e, bireyler öncelikle neler yapabilir? Birazcık da bundan e, bahsedecek olursak, mutlaka kendimizde e, var olan bir travma veya eziklik veya eksiklik sebebiyle e, o dışlanmaya maruz kaldığımızı düşünebiliriz. Bu bir noktada doğrudur. Bir noktada da hani herhangi bir sebep olmadan da karşı taraf direkt e, sizi kendisini iyi hissetmek için bile dışlayabilir. E, her şekilde duygusal bir travma yaşanacak veya duygusal bir eziklik oluşacak. İçinize kapanacaksınız belki. Kendinizi güçsüz hissedeceksiniz. Bununla baş etmenin yolları bence kişinin kendisini güçlü e, yapmaya çalışması, farkındalığı olan, e, bilgi bilgiye sahip, e, okuyan, öğrenen, e, maddi durumunu güçlendirmeye çalışan, e, meşru şekilde bununla e, hani çalışmalar, bununla ilgili çalışmalar yapan, e, kendisini e, her farkı, her yönüyle farkında olan e, ve bir takım yeterlilikleri kazanmış birey haline getirirse hiç kimsenin kendisiyle uğraşmasına veya dışlamasına e, izin vermez. Bununla e, o kadar şey yapmaz, e, bundan o kadar etkilenmez. E, yani neden dışlandığıyla ilgili e, soruları sorduktan sonra bunların çözümlerine bakan bireyin kendisini yetiştirmesiyle e, bu şekilde başkalarından e, etkilenmeyecek bir duruma ve konuma kendisini getirebilir. E, toplumda demek ki bu yaşadığımız sorunun ne kadar çok e, yaşandığını fark etmemiz, başkalarına bunu yapmamamız, bizim birey olarak dışlamamamız, kimseyi e, e, o yaşadığı işte sosyal durum sebebiyle, yaşadığı eksiklik sebebiyle küçük görmememiz e, ve mutluluğun toplumsal bir ortak seviyeyi yakalayarak mümkün olduğunu kabul ederek herkese aynı seviyede e, gelire, aynı seviyede işte imkanlara sahip bir toplum haline getirerek bu sorunu aşabiliriz. Böylece e, ileri bir seviyede gelişmiş bir toplum olmayı da başarmış olacağımızı düşünüyorum.
Evet, şimdilik arkadaşlar bu konuyla ilgili okuduklarımdan bende yarat, yarattığı izlenim ve öğrendiklerimi bu şekilde aktarmak istedim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.